Herkese merhaba. Adet kanınızın yoğunluğu ve rengi size ne anlatıyor biliyor musunuz? Çoğu kadın adet kanamasını görüyor, geçiyor. Halbuki adet kanı rahmin kendi diliyle konuşmasıdır. Rahim size bir mesaj gönderiyor ama nasıl bir mesaj gönderiyor? Gelin birlikte buna bakalım. Adet kanınız parlak kırmızı akışkan mı? İşte bu klasik rahminizin aktif olduğunu gösteren adet kanı. Ancak saatte bir pet değiştiriyorsanız ve kanama çok yoğun akıyorsa, sizi halsiz bırakıyorsa dikkat etmelisiniz. Muhakkak bir kadın doğum doktoruna görünmelisiniz. Adet kanınızda koyu lekelenmeler mi oluyor? Özellikle adet öncesi ve sonrasında. Bu şekilde adet öncesinde ve sonrasında lekelenmelerimiz varsa adet sonrası lekelenme normaldir. Ancak adet öncesindeki lekelenme hormonal düzensizlikler, progesteron eksikliği, bazen de rahim hassasiyetine bağlı olabilir. Arada bir görülebilir. Ancak sık görülürse doktora başvurmak gerekir. Adet kanınız koyu kırmızı, bordo ya da koyu kahverengi mi? Bu kanın rahim içinde uzun süre beklediğini gösterir. Adetin başlangıcında ve sonrasında olması normaldir. Ancak adet süreniz boyunca kan bu şekilde geliyorsa kan neden rahim içinde bu kadar uzun süre bekliyor? Muhakkak bakılmalıdır. Rahim ağzı darlıklarında kan dışarı yeterince akamaz ve bu şekilde olabilir. Adet kanınız kiremit rengi, kötü kokulu bir akıntı şeklinde mi? Siz de pedinizde bu şekilde kanama gördüyseniz muhakkak doktora başvurun. Bu tarz kanamalar kadın genital yol sisteminde enfeksiyonlara bağlı olabilir. Bazen de rahim ağzı kanserinin bir işareti olabilir. Adet kanınız yoğun ve büyük, avuç içi kadar pıhtılar mı geliyor? Durun, bu hiçbir zaman normal değil. Rahminiz size alarm veriyor. Bu tarz kanamalar rahimdeki miyomlar, polipler, menopoz öncesi ve hele de menopoz sonrasındaysanız rahim kanserinin bir belirtisi olabilir. Adet kanaması sadece bir temizlik değil, rahminizin sizinle bir iletişim şekli. Rengi, yoğunluğu, süresi hepsi önemli. Yeter ki bu dili okumayı bilelim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.